Muğla'nın Marmaris ilçesinde turistlerin bulunduğu sürat teknesiyle dolmuş teknenin çarpışması sonucu bir İngiliz turist yaşamını yitirdi, 5 kişi yaralandı. Siteler Mahallesi Uzunyalı bölgesinde faaliyet gösteren su sporları istasyonuna ait sürat teknesi Marmaris Turunç Mahallesi seferini yapan dolmuş tekneyle çarpıştı. Çarpışma sonucu sürat teknesinde bulunan İngiliz vatandaşı AC hayatını kaybetti. Teknelerde bulunan 5 kişi de yaralandı. Yaralılar 112 acil servis ekiplerince ilçedeki hastanelere kaldırılırken İngiliz turistin cenazesi Marmaris Devlet Hastanesi'ndeki ön otopsi yapıldıktan sonra Muğla Adli Tıp Kurumu'na götürülecek. Marmaris Emniyet Müdürlüğü ile Sahil Güvenlik Güney Ege Grup Komutanlığı olay yeri inceleme ekipleri su sporları istasyonuna çekilen sürat teknesinde ve kaza yerinde körfezde alargada bekletilen dolmuş teknede incelemede bulundu. Sahil Güvenlik Güney Ege Grup Komutanlığı ekipleri kazayla ilgili sürat teknesi ve dolmuş teknesi sürücüleriyle sürat teknesinin ait olduğu su sporu istasyonu sahibini gözaltına aldı. Sahil güvenlikte işlemleri tamamlanan şüpheliler MY, TG ve EN Marmaris Adliyesi'ne sevk edildi. Zanlılardan sürat teknesi kaptanı TG çıkarıldığı hakimlikçe tutuklandı. Su sporları istasyonu sahibi adli kontrol şartıyla dolmuş tekne kaptanı tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Su sporları yeterliliği bulunmadığı öğrenilen sürat teknesi sürücüsünün ilk verdiği ifadede dolmuş tekneyi fark etmediğini, görmediği için de son saniyeye kadar manevra yapmadığını söylediği belirtildi.